Evet, bu yıl atamayı bekleyen arkadaşlarımızın beklentisi uzun oldu. Hem bir an önce açıklansın hem de olabildiğince işte yüz bin, altmış sekiz bin e, kontenjan açıklansın diye e, seçim öncesinde, e, otuz bir Mart öncesinde e, bekliyorlardı. Yeterli bir sayı açıklansın. Çünkü sınava girdiler, atamayı bekliyorlardı. Ama e, birçok sebepten dolayı bu mümkün olmadı. Ama artık iyice yaklaştık. E, önümüzdeki hafta inşallah açıklanacak. Ee, yani bayağı da bir yoruldu arkadaşlar. Önce sınava, sonra kontenjanı bekleyerek, sonra hani ne kadar açıklama, kontenjan açıklanacak diye. Ee, İnşallah önümüzdeki hafta kontenjanlar açıklanıp atama takvimi belli olduğunda arkadaşlarımız da önünü görecekler. Biz de bu süreçte sendika olarak arkadaşlarımıza destek olduk. Yani ziyarete geldiler, işte basın açıklamaları oldu. Her defasında e, sosyal medyadan yürüttükleri kampanyalara destek olduk. Ama artık e, sıkıntılı bir sürecin sonuna geldik. İnşallah kontenjan da e, onları memnun edecek e, düzeyde olur ve bu bekleyiş e, mutlu sonla e, ulaşmış olur. Yani birçok e, derinlemesinin işlenmesi gereken, e, belki e, uzun yıllara e, yayılmış bir önlem alınması gereken bir konu. Çok da konuştuğumuz bir konu. Çok mezun veriyoruz. Öğretmen işte planlaması çok fazla yapılmamış, yıllar içerisinde birikmiş, atanamayan bir milyon öğretmenden bahsediyoruz. İşte öğretmen açığının işte bir hesaba göre yetmiş binlerde, bir hesaba göre yüz binlerde açık öğretmen açığının olduğu bir dönemde her halükarda açık ihtiyaç olan kontenjanın tamamı bile açık, atansa bir milyona ulaşan atamayı bekleyen öğretmen, bu bir problem. Bir planlamanın olması lazım. Gençlerimizin, ülkemizin üniversitelerdeki kaynağının, gençlerimizin hayatlarının bu şekilde bu şekilde olmaması lazım. Yani bu şekilde harcanmaması lazım. Ne kadar öğretmen ihtiyacı varsa özel sektörün veya işte devletin, onun belki birazcık üzerinde işte üniversitelerde eğitim fakültelerinin kontenjanları belirlenmesi lazım. Bu çok konuştuğumuz ancak bir türlü işte üzerinde bir sistemin oluşturulmadığı, bir yönüyle Milli Eğitim Bakanlığı, bir yönüyle YÖK'ün beraber belki çalışarak çok da geç kalındı. Yani bir an önce üniversitelerin hem daha iyi öğretmen yetiştirmek, eğitim fakültelerinin belki kontenjanlarını kısarak, belki e, taban puanı eğitim fakültelerinin girişlerde hukukta, tıpta olduğu gibi e, belli bir e, düzeyde taban puanı uygulamasıyla e, eğitim fakültelerine e, hayatın gerçekleriyle paralel bir e, düzen vermek lazım diye düşünüyorum.
Biz sendika olarak hani öğretmenin ücretlisi, işte sözleşmelisi, kadrolusu değil de öğretmen, öğretmen eğitim fakültesinden mezun olur, atanır. Ücretli öğretmenlik sistemin bir arızasıdır. Öğretmen ihtiyacının, yani Türkiye'nin büyümesinden kaynaklı e, emekli olan e, öğretmen e, her yıl e, tam denk gelecek şekilde atansa, e, ücretli veya işte e, mevcut öğretmen e, kadrosu e, ihtiyaca göre e, Türkiye'nin bütün ihtiyaç bölgelerine dağıtılabilse, bir personel rejimi oluşturulsa, e, bu ücretli öğretmen kavramı e, artık e, yok olması lazım. E, ücretli öğretmen dediğimiz öğretmenlerin büyük bir kısmı eğitim fakültesi mezun, atamayı bekleyen arkadaşlarımız. Hani önceden olduğu gibi herhangi bir alanda mezun veya lise mezunu arkadaşlarımız değil, eğitim fakültesi mezunu arkadaşlarımız daha çok hem sınava hazırlanıyorlar hem de e, ücretli öğretmenlik yapıyorlar. Onun için hani asıl olan kadrolu atanmaktır. Maaşları e, yetersiz, yarım sigorta yapılıyor. E, bir taraftan da emeğin sömürülmesi gibi sonuç veriyor aslında ücretli öğretmenlik. Çünkü öğretmen sınıfa girdiğinde ne zaman atanacağım, işte sınav, bu kaygılardan uzak tamamen kendini bütün problemlerini çözmüş bir şekilde eğitime vermesi lazım. Biz yıllardır bunu söylüyoruz, bunu sağlamamız lazım.